İş Dünyası devam ediyor. Bu bölümde ağırlıklı olarak enerji konuşacağız ve GÜYAD Başkanı Cem Özkök bugün konuğum. Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk.
Ne iyi ettiniz de stüdyoya geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi sektör belki de yani önümüzdeki yılların, yeni yüzyılın en önemli sektörlerinden biri. Birçok konu başlığı içeriyor. Buna yeşil enerji dahil, dönüşüm, sıfır karbon, sınırda karbon uygulaması, içerideki dinamikler, dışarıdaki etkiler, jeopolitik riskler. O kadar çok parametre var ki size sormak istediğim. Toparlayacağız bir şekilde 10 dakika içerisinde. Öncelikle enerji sektörünün şu an önündeki en önemli sıkıntılar neler diye sorayım ben. Riskler. Nelerle uğraşmak zorundasınız en çok?
Şimdi en büyük sorunlarımızın başında finansman geliyor. Finansmana erişimimiz bugünlerde zor ve finansman maliyetleri yüksek bildiğiniz gibi. Ama yeni hükümetle, yeni Maliye Bakanımızla iyiye doğru bir gidiş var ve beklentilerimiz olumlu. Ayrıca bizim sektörde özellikle bir defa Türkiye güneş, rüzgar ve jeotermal enerji konusunda çok şanslı bir ülke. Türkiye bu konuda bu şansını iyi derecede kullanıyor ve eğer kullanmaya devam eder ise bakın rüzgar sektöründe Türkiye'de rüzgar santralının büyük bir kısmı Türkiye'de yapılabiliyor. Özellikle İzmir'de ve güneşte de güneş panelleri Türkiye'de yapılabiliyor ve büyük çelik konstrüksiyon yapılıyor. Ve bunlar bizim için çok büyük bir potansiyel ve bizim bunları yurt dışına pazarlama imkanlarımız da var. Bu ne demek? Biz Türkiye'de hem yatırım yapma şansımız var hem de yurt dışına ihracat yapma şansımız var.
Hem de ihracat yapma.
Burada bizim sektör olarak isteğimiz özellikle alım garantilerinin 15 sene ile 20 sene olması. Neden? Bu bankacıları rahatlatacaktır. Daha fazla finans imkanı sağlayacaktır. Ayrıca iletim hatları konusunda, kapasite üretim konusunda sıkıntılarımız var.
TEİAŞ kapasite üretme konusunda biraz yalnız kalıyor. TEİAŞ'a destek olmak amacıyla yatırımcıların iletim hattı yapması konusunda önünün açılması, teşvik, yatırımcının yurt dışından finansman getirmesi ve bazı iletim hatlarını yatırımcıların yapması.
Teşviklere mi ihtiyaç var?
Bu ne demek? Siz bu iletim hattını yaparsanız daha çok kapasite açılır. Daha çok kapasite açılır ne demek? Daha fazla güneş demek, daha fazla rüzgar demek. Daha fazla güneş demek, daha çok sanayide çalışan demek, daha fazla rüzgar sanayisinde çalışan demek ve ihracata yönelik ciddi şekilde hazırlık demek.
Katma değerli bir ihracat fırsatı yaratmak değil mi?
Katma değerli, aynen öyle. Mesela biz GÜYAD olarak Amerikan Büyükelçi ile görüştük. Amerika'daki güneş projeleriyle ilgili İngiliz Büyükelçi ile görüştük. İngiltere'deki güneş projeleriyle ilgili, rüzgar projeleriyle ilgili. Şimdi sırada Almanya var, İtalya var ve İspanya var. Onlarla görüşüp onların ülkesindeki potansiyelleri öğrenip buna göre yatırımcılarımızı yönlendireceğiz.
Şimdi orada şunu hemen sorabilir miyim?
Neden biz?
Çok özür dilerim, bölüyorum.
Estağfurullah.
Özellikle Amerika ve Avrupa gibi bölgelerde güneş enerjisi örneğin son derece önemli.
Evet.
Artık hani konut bazında dahi evlerin tepesinde güneş panelleri var.
Evet.
Bir fiyat avantajı yaratabilirse Türkiye ihracatta, o zaman Amerika çok dev bir pazar tek başına diye düşünüyorum. İşte oradan da rekabetçi tarafta ne durumdayız diye sormak geliyor aklıma.
Şöyle, Amerika cidden büyük pazar ve çok büyük teşvikler var.
Evet.
GÜYAD üyesi bir yatırımcımız gidip Amerika'da fabrika kurdu, panel fabrikası kurdu ve şu anda Türkiye'de Amerika'ya çok ciddi şekilde panel ihracatı var.
Tabii.
Bakın, güneş enerjisini yapmak o kadar kolay ki bir panel, bir invertör ve evinize bir tane de şey alın, batarya alın, oldu size depolamalı. Yani bir rüzgar santralı yapmak bu kadar kolay değil.
Evet.
Ama güneş, ki kaldı ki Türkiye bu konuda cidden çok şanslı. 12 gigawatt rüzgarımız var, 10 gigawatt güneşimiz var ki yatırımlar devam ediyor. Özel sektörde bu konuda çok iştahlı. Özellikle kendi enerjisini üretme konusunda. Ve bizim GÜYAD olarak yurt dışındaki yatırımcılarımızı yurt dışına da konularını ve bilgilendirme çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Ve bizim Türkiye'de de özellikle Güneş ve rüzgar konusunda ki kaldı ki Enerji Bakanımız da açıkladı. Hedefler de kondu ve bu hedefler konusunda bu hedefleri yerine getirebilmemiz için çok ciddi şekilde iletim hattı kapasitesinin artırılması gerekiyor ve finansman konusunda da bize destek gerekiyor. Bunun da en büyük desteği alım garantisinin uzun vadeli olması.
15-20 yıl dediniz en az.
Evet, mesela jeotermalde bakanlık bunu yaptı ve gönül istiyor ki rüzgarda da ve güneşte de yapması.
Hı hı. Rüzgar ve evet.
Bu neyi kolaylaştıracak? Bu finansmanı kolaylaştıracak.
Evet. Bir de yanlış okumadıysam, görmediysem geçtiğimiz günlerde de bu konuya değinmiştiniz. Kapasite ve finansman sorunu yeşil dönüşümü de yavaşlatan bir sonuçta engel. Daha doğrusu iki engel.
Evet.
Şimdi bununla ilgili çeşitli çalışmalar olduğunu biliyoruz ama özellikle finansman tarafı mesela bundan bir sene öncesine göre hiç mi rahatlamadı? Yoksa hani bulmak daha kolay ama maliyetler mi çok yükseldi?
Maliyetler yüksek, bulmak kolay değil ama yeni seçimden sonra yeni ekonomik ekiple iyiye doğru gidiş var ve bu bir zaman alıyor.
Tabii.
Bu zaman sürecinde de finansmana ulaşmak kolay değil. Yurt dışında finansmana ulaşmak daha kolay ve daha ucuz. Türkiye'de bu finansman konusunda daha fazla teşvik vererek yatırımcıya bu konuyu çözebilir. Özellikle biliyorsunuz sanayicimiz, demir çelik sanayicimiz, çimento sanayicimiz, turizmcimiz ve tekstil sanayicimiz kendi tüketiminde kurulacak enerjiyi kendi yatırımıyla yapmaya çalışıyor biliyorsunuz. Eğer fabrikanız Edirne'de ise Kars'ta bir güneş santralı, rüzgar santralı yapıp oradaki üretimi mahsup edebiliyorsunuz.
Tabii.
Bu konuda da iyi çalışmalar var. Bu konuda da yine kapasite var. Kolay bir süreç değil. Bu kapasite problemini aşmanın en büyük yollarından bir tanesi de yatırımcıya iletim hattı yapma şansı vermek.
Evet.
Bu konuyu biz bakanlıkla ve ilgili kurumlarla konuşuyoruz ve dile getiriyoruz. Burada yatırımcılarımızın finansman bulma imkanı var ve iletim hattı yapma kapasite yaratma kabiliyetleri de var.
Şimdi eklemek istediğiniz başka bir şey olursa buna dönerim ama bir de bütün dünya aslında artık yeşil dönüşüm üzerine kurgulanıyor.
Ve belki de en yakında hayatımıza aslında sektör olarak bazı sektörlerde zaten girmeye başlayan, kademeli olarak önümüzdeki yıllarda daha fazla sektörü kapsayacak olan bir sınırda karbon uygulamasıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Bunun etkileri nedir ticaret hacmine? Hem gerek maliyetsel olarak gerek hacimsel olarak neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi şöyle, önce o konuya girmeden evvel şunu ekleyeyim.
Buyurun.
Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi maç yaparken kural değiştiriliyor. Ne yapılıyor? Birçok şeylere siz fizibilitenizi hazırlıyorsunuz, bankaya veriyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Yatırıma devam ediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz, resmi gazeteyi bir alıyorsunuz.
<laughs> Yatıyoruz, kalkıyoruz. İlahi. Evet.
Şimdi siz <laughs> yeşil dönüşüme gelecek olursak artık Avrupa Birliği özellikle demir çelik, çimento sektöründen çıkıyor ki buraya çok ciddi şekilde vergiler geliyor.
Hı hı.
Bu ne demek? Siz demir çelik fabrikanız varsa burada tükettiğiniz enerjiyi yenilenebilir enerjiden yapmak zorundasınız. Eğer yapmıyorsanız sadece siz değil, tedarik ettiğiniz malzemeci de her şeyde belgelemek zorundasınız.
Tabii. Aramallar, her şey dahil.
Şu anda ara geçiş daha.
Tabii.
Şimdi Avrupa ne yapıyor? Kendini bu konuda Türkiye'nin çok büyük önü açık ve çok büyük şansı var. Çok para kazanabilir. Güneş konusunda altyapınız var, sanayiniz var, rüzgarda öyle, yatırımcınız var ve Avrupa sizin için çok büyük bir pazar. Bu elinizdeki imkanları kullanıp çok ciddi şekilde Avrupa'yla entegre çalışıp, biliyorsunuz bizim en büyük ticaretimiz Avrupa Birliği ve bu konuda Türkiye'yi büyük bir şans bekliyor, büyük bir kar, paralar bekliyor ve Türk yatırımcısı bunun farkında.
Ticaret partnerimiz, ihracat pazarımız Avrupa. Evet.
Şimdi Türk yatırımcısı gidiyor, Amerika'da fabrika kuruyor, oradaki teşviklerden faydalanıyor.
Çok proaktif değil mi?
Evet, evet. Burada bizim isteğimiz destek, finansman desteği için garantilerin sürelerini uzatması ve bu potansiyelimizin kullanabilmemiz için güneş sanayisine ve rüzgar sanayisine daha önemli, daha ciddi teşvikler verilmesi.
Çok çok teşekkür ediyorum size bana eşlik ettiğiniz için Cem Özkök Beyefendi. Sağ olun. Vallahi mesajınız yerine ulaşmıştır diye tahmin ediyorum. Çok teşekkürler ve şimdiden size mutlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyorum.
Teşekkür.